Baby, God, I wish that I could do that. He's so tall and handsome as hell. He's so
Bazı ölümler düşündürücü bir gizemle gerçekleşir ve arkasında bıraktığı izler içimize sonsuza dek dehşet saçar. on dokuz Şubat iki bin on üç tarihinde Los Angeles'ta Elisa Lam adında yirmi bir yaşındaki bir Kanadalı turist kaldığı Cecil isimli otelin su tankerinde ölü bulunmuştu. Ölümü oteldeki diğer müşterilerin çeşme suyunun renginin bulanık ve tadının garip olduğunu fark etmesiyle ortaya çıktı. Çünkü ceset üç haftadır su deposunda yüzmekteydi. Olayı çözmek için araştırmalar yapan polisler asansörün güvenlik kamerasındaki videoyu izlediklerinde çok korktular. Videoda Elisa bir şeyden kaçmaya çalışırcasına tüm katlara basıyor, ancak anlaşılamayan bir sebepten dolayı asansör çalışmıyordu. Bunun üzerine kadın tuhaf hareketler sergiliyor, görünmeyen biriyle veya bir şeye karşı konuşmaya başlıyor ve konuşurken elleri bir insanın normalde yapmayacağı bir şekilde ters dönerek bükülüyordu. Elisa kadrajdan çıktıktan sonra bir daha asla geri dönemedi ve birkaç dakika sonra can verdi. Asansör ise o gittikten saniyeler sonra çalışmaya başladı ve oteldeki bütün katlara sırasıyla çıkmaya başladı. Daha sonra asansör üzerinde yapılan incelemelerde teknik bir arıza bulunamadı. Kadının cesedinin su tankerinden çıkması ise olayı daha da tuhaflaştırır. Çünkü Elisa'nın iki farklı güvenlik alarmıyla korunan kilitli kapıları açıp fark edilmeden çatıya çıkması ve tankerin içine girdikten sonra tek başına arkadan kapağını kapatması mümkün değildir. Ceset üzerinde yapılan otopsi raporları sonucu kızın vücudunda hiçbir saldırı izi veya alkol, uyuşturucu gibi harici bir maddeye rastlanılmadı. Bir zihin hastalığı olmadığı bilinen Elisa'nın tuhaf hareketlerinin ve ölümünün gizemi hala çözülmeyi beklemekte. Bu web sitesi sloganı "Tanrınız benim duvarlarımın içinde size yardım edemez ama kesindir ki dizlerinizin üstüne çökeceksiniz" cümlesi olan ve bazı insanların gizli örgütlerle ilişkilendirdiği esrarengiz ve kasvetli bir web sitesidir. Arayüzü ilk bakışta çok basit gözükür ve çoğu kişi ne olduğuna anlam veremeden siteden ayrılır. Fakat biraz vakit harcayan kişiler sitede birbirleriyle alakalı yazı dizilerini keşfeder ve herhangi bir özelliği yokmuş gibi görünen ama aslında birer indirme linki olan bu kelime gruplarını takip eden kişileri ıstıraplı ve acı dolu videolar bekliyordur. Kelimelerin içine sıkıştırılmış peanut nokta A V I isimli bir videoda mutfakta bekleyen bir adam, bir kadın ve bir köpek görülür. Yarım saat süren görüntünün sonunda kadın köpeğe bir fıstık ezmeli sandviç hazırlıyor ve adam köpeği bununla besliyor. İkinci video olan jumbo nokta A V I isimli videoda aşırı şişman olan bir palyaço beş dakika boyunca pandomim performansı sergiler ve videonun otuz saniyesinde hıçkıra hıçkıra ağlamaya ve acıyla inlemeye başlar.
Stumps nokta A V I adlı sıradaki videoda ise bacakları olmayan bir adam birinci videoda gösterilen mutfağa benzer ama daha kirli olan bir mutfakta sadece kollarıyla breakdance yapmaya zorlanır. beş dakika sonra yorgunluktan yığılan adam dinlenmesi için izin verilmesini ister ve ekrana bakarak yalvarır. Kamera arkasındaki acımasız kişi ise buna öfkelenir ve adama bağırarak dans etmeye devam etmesini emreder. Adam biraz daha dans ettikten sonra video biter ve dışarıdan korkunç bir çığlık duyulur. Privacy nokta A V I isimli diğer bir videoda bir kadın bir döşek üzerinde bazı cinsel davranışlarda bulunur ve bu esnada önceki videodaki bacakları olmayan adam bir cin maskesiyle kolları üzerinde yürüyerek etrafta dolaşır. Bu videonun ilginç yanı ise son saniyelerde bir hayvanın korkuyla koridordan koşarak kaçmaya çalıştığının görülmesidir. Son olarak on sekiz dakikalık useless nokta A V I isimli bir vahşet videosu beklemektedir. Videoda elleri bağlı ve ağzı bantlanmış halde tutulan sarışın bir kadın görülür. yedi dakika sonra bir adam kapıyı açar ancak içeri girmez. Onun yerine bir önceki videoda koridordan koşarak kaçtığı görülen hayvan kılları kesilmiş ve kırmızıya boyanmış bir şekilde odaya atılır. Bu hayvan ölünceye kadar aç bırakılmış bir şempanzedir. Kapı arkadan kilitlendikten sonra aç şempanze havayı koklarken kadını fark eder ve hemen onu hırpalamaya ve vücudunu canlı canlı yemeye başlar. Ve video yedi dakika sonra şempanzenin ceset üzerinde haz almasıyla sonlanır. İçinde yaşlı bir kadının bir insan maketini öpmeye zorlanması gibi birçok videonun yerleştirildiği bu gizemli web sitesinin ve bu videodaki kişilerin kimler olduğu hala bilinmeyen bir sır olarak devam eder. yirmi iki Kasım bin dokuz yüz seksen yedide W T T W isimli T V istasyonu kimliği belirlenemeyen birileri tarafından hacklenmiş ve yayına kasıtlı olarak ürpertici bir video sokulmuştu. Milyonlarca kişinin hiç beklemeden maruz kaldığı bu tuhaf videoda ürkütücü bir maske giyen birisi sarkastik bir şekilde inlemekte ve gülmekteydi. doksan saniye boyunca devam eden görüntüler maskeli adamın "Beni yakalamak için geliyorlar, sevginiz yok oluyor" diye bağırmasıyla daha da garipleşmekte. Araştırmacılar T V yayınının hacklenebilmesi için Sears Tower'daki vericileri etkileyecek çok güçlü mikrodalga sinyallerinin üretilmesi gerektiğini düşünmekte. Böyle bir müdahalenin ve bu seviyede mikrodalga sinyallerini oluşturmanın çok zor olması, bu olayın sıradan insanlar tarafından gerçekleştirme ihtimalini ortadan kaldırır. Dünya çapında yayın yapan T V sinyallerinin nasıl bastırılabildiği hala bilinmemekte.
iki bin on beş yılının başlarında internete satanist bir tarikatın ritüellerini anlatan Papa Kills Babies isimli bir video yüklenmişti. Videoda bir erkek ve bir kız çocuğu gizli bir tarikat tarafından nasıl istismar edildiklerini ve terk edilmiş bir kilisede bebeklerin nasıl kurban edilip kafataslarıyla dans edildiğini anlatmakta. Bu olaylar bin dokuz yüz seksenlerde İngiltere'de kurulmuş ve kendilerinin belirttikleri üzere temel amaçları zayıf insan kitlelerini ele geçirmek, yönetmek ve bazı insanları şeytan adına kurban etmek olan Dokuz Açılar Tarikatı isimli satanist organizasyon ile ilişkilendirilmekte. İnternete yerel devlet görevlilerinin de bu olaylara karıştığını iddia eden on altı adet video daha yüklenmiş, ancak kısa bir süre içinde hepsi silinmişti. Bağlantıların ve ilişkilendirmelerin doğru olması, şeytan öğretilerini temel alan bu tarikatın hala aktif olduğu anlamına gelir. Son yıllarda dünya genelinde ne olduğu açıklanamayan ve anlam verilemeyen bazı uğultular duyulmakta.
Don't go out there. Get the kids in the Kids in the bathroom. Kids. That's getting close. Jesus, Jesus.
Kanada'nın Terrace şehrinde yaşayan Kimberly Wookie, yirmi dokuz Ağustos iki bin on üç sabahı bazı tuhaf seslerle uyanmış, kamerasını alıp bu durumu bir video kaydına çekmişti. Nereden geldiği bilimsel olarak henüz açıklanamayan bu sesler için fizik profesörü Pierre Saint Maurice, kuzey ışıkları tarafından yayılan manyetik dalgalar sonucu oluşabileceğini söyledi. Diğer bir açıklama ise düşük frekanslı bu uğultuların kaynağının A B D Silahlı Kuvvetleri ve Deniz Kuvvetleri tarafından ortak yürütülen bir proje olan HAARP, Türkçe açılımıyla Yüksek Frekans Aktif Güneşsel Araştırma Programı isimli projenin olduğu yönünde. HAARP, yüksek enerjiler kullanarak uzun aşamalı aktif elektromanyetik dalgalar üretme ve iyonosferi inceleme projesidir.
İyonosfer atmosferin üçüncü katmanıdır ve burada gazlar iyonlara ayrılır. Eğer iyonosfere milyarlarca watt enerji gönderilerek devasa bir enerji çığı elde edilebildiği yönündeki iddialar doğruysa, etki alanı dünyada bulunan en büyük sinyal istasyonlarını bile bir oyuncak telsiz durumuna düşürebilir. Bu sebeple bazı komplo teorisyenlerce HAARP sayesinde denizaltıları ve radar sistemleri gibi elektromanyetik sistemler ile çalışan bütün araçlar hacklenebilir ve hatta büyük bir alandaki tüm haberleşmeyi kesmek, belirli bir alanda kısa depremler oluşturmak, yapay şimşekler çaktırmak, iklimleri değiştirmek ve radyasyon yaymak